Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızım Ela'nın kitaplarını kaplayacağız. Sizlere de hemen bir fikir vermek istedik burada nasıl kapladığımıza dair. İsterseniz hemen başlayalım. Biz ilk önce kitabımızın boyutunda kestik. İki tane çıkıyor bir kaptan. Bir tanesini ben burada kapladım. Şimdi ikincisini sizinle birlikte kaplayacağız. Kaba ihtiyacımız var, banta ihtiyacımız var, makas ve daha sonrasında da etikete ihtiyacımız var. Eğer desenli ise desenlerin kitabımızın ön yüzüne doğru bakmasını sağlayın. Yani baş aşağı olmamasına dikkat edelim. İlk önce böyle kabı ortalıyorum. Orta noktasını buluyorum. Eşit olmasına dikkat ediyorum. Çünkü bu kalın kitapları kaplarken şu koçanların olduğu bölümlerin böyle bir çentik atmamız lazım. Tek ortalı kitaplarda veya defterlerde bu kesikleri yapmamıza gerek yok. Çünkü direkt oradan kabımızı içeriye kaydırabiliyoruz. Şimdi böyle kestik. Hemen bant alıyorum. Bakın burada iki tarafından kestik. Şöyle tutalım Ela'cığım. Buradan tut. İlk önce şuradan üçgen olarak kıvırdım. Daha sonra onu kitabımın içine doğru kıvırıyorum ve hemen o köşeden bantladım. Onu çok açmıyorum da kaymasın. Yine aynı şekilde diğer köşemizi oluşturduk ve bantladık. Şöyle tut anneciğim. Şimdi buradaki köşelerimizi oluşturacağız. Ben fazla bant kullanmamak için bu köşeleri yapıştırırken de şuralara yapıştırmış oluyorum. Banttan da tasarruf yapmış oluyoruz böylece. Hem buraya hem de şu üçgene gelecek şekilde bant yapıştırıyoruz.
Bir de şu orta noktaya yapıştıralım. Bakın, ilk kenarımız tamamlandı. Şimdi diğer tarafı yapıştıralım. Ben bazen tek başına kaldığım zaman ilk önce şu noktadan başlarım. Daha sonra bu köşeleri kıvırırız. Yine aynı şekil çıkıyor. Herhangi bir farklılık yok. Evet, bu köşe de bitti. Şimdi buralardan tekrar uzunca bir bant keserek yapıştıracağım. Kitap açılıp kapandıkça buradan kabımız yırtılmasın. Ve daha sonra bu fazlalık parçayı buradan keseceğiz. Şimdi Ela bize bir tane etiket seçecek. Nereye yapıştıralım? Bakın işte kitabımız kaplandı. Çok da uzun süren bir işlem değil. Biz çok severek yapıyoruz bu işlemi. Sakın dışarıya bu işlemi yapmak için para vermeyin. Duyduğum kadarıyla bu tarz kapları 2 liradan kaplıyorlarmış. Hiç gerek yok. Bence paranız cebinizde kalsın. Keyifli izlemeler. Hoşçakalın.